Gel gel gel. Selamun aleyküm. Adın?
Roman.
Həsən.
Adil.
Ülfət.
Roman.
Aha.
Roman kim adım var ha? Kitap yazdın mı roman hiç?
Henüz yox, yazacağam.
Henüz yok, yazacaksın inşallah. Verilişimize baktınız mı?
Baxdım.
Beğendiniz mi?
Aha.
Bak neyini beğendiniz?
Yaxşı suallar və yəni çətin suallar yoxdur, yaxşıdır.
Çetin sualler yok. Sonra?
Belə normal suallar belə yaxşıdır da.
Seni meraklandıran ne var bu verilişte? Pul veririk odur da.
Suallar Suallar da bilmək istəyirəm.
Ay sağ pul. Değerli izleyenler, canlı puldayık, efirdeyik. Məndən yaşça balacasınız yəqin ki. Neçə yaşınız var?
25.
17.
Ha?
17.
17 yaşında, 17 yaşında ne geziyorsun da burada? Git evinde otur. Sen ne yaşın var?
18.
Abo sen?
25.
20 askere gittiniz mi?
Gedirəm.
İnşallah. Hara?
Ayın 2. Cəlilabada.
Cəllabada gedəcəksin.
Bəli, bəli.
Yaxşı yol, get yaxşı, get yaxşı gəl.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Azərbaycan dilində də danışanda bazen problem çəkirəm.
Gedirik
Siz benim ayıbımı bağışlayın değerli izleyenler. Birinci mərhələnin birinci sualini verirəm. Uzak Sahillerde filminde Alman zabiti ile görüş saat neçədeydi? 9'un yoksa 10'un yarısında?
9'u.
9'un yarısında dedim ve sen benden
9-un yarısında.
5 manat pul kazandın.
<laughs> Sağ ol.
Hayırlı olsun. Özünüze bir alkış tutun bakayım. Bir alkış tutun bakayım özüne. Ay sağ ol. 5 manat aldınız. İndi. Baxma sualı.
Yo, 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 yo.
Yok öyle şey. Baxma sualı. İkinci suali veririm. El arasında evli insanların hayat yoldaşının bacısı necə adlanır?
Baldız.
Həyat yoldaşım bacısı.
Bəli.
Balqız.
Baldız.
Baldız. Teessüf ki 10 manatı tuttular. 10 manat oldu. Ha, keçdik üçüncü suale. Düzgün cevaplasanız bu olacaq 15 manat. Yaxşı.
Yaxşı.
Azərbaycan Dövlət Musiqi Akademiyasının karşısında kimin heykeli var?
Üzeyir Hacıbəyev.
Bizim şanslarımız nə başqa şans.
İki tane canım var, bir tane telefon zengin var, bir tane de kimdense kömek alma hakkı.
Zəng elə.
Zəng eləmə haqlarından istifadə edin.
Mən Üzeyir deyirəm. Üzeyir Hacı. Üzeyir.
Hardan bilirsən?
Bilirəm də, özüm musiqiyə getmişəm. Qarmon, qarmon.
Onda dostlarını ikna elə də, mənə niyə deyirsən sən? Onu öz dostlarına desene.
Nə? Zəng elə, zəng elə. Qoy zəng eləsin.
Niyə emin değil misin?
Nə bir də səhv olar sonra.
Azərbaycan Dövlət Musiki Akademiyasının karşısında kimin heykeli olup olmadığını öğrenmek için telefon haklarından indi bu dəqiqə istifadə edirlər.
Heykəl hardadır? Heykəl bilmirəm. Allah'ım. Nə oldu? Canlı nətərdir? Deyirsiz iki dənə canınız.
İki tane canınız var. Bir tane sərf eləyə bilərsiniz.
Amma səhv eləsə, düz olsa səhv olmur da.
Yox, olmur.
Deyək Roman. Üzeyir Hacıbəyev.
Üzeyir Hacıbəyov dediniz ve özünüzə bir alkış tutun. <laughs>
Mən deyirəm Üzeyir Hacı. Mən məşğul olmuşam.
Bravo. Deyirsən, sən deyirsən ama öz dediğine özün inanmırsan.
Dedim bir dənə <laughs> deyirəm bir dənə olmaz.
Özün nəsə deyirsən, özün inanmırsan. Buldun. Neçə manatımız oldu?
15 manat.
Artık bu pul sizindir.
Sağ ol. Sağ ol hamınız.
Sağ ol. Sağ ol. Geçirəm dördüncü suala. Gelin toyun ahırında subay kızlara ne atır? Su, gül yoksa pul?
Gül.
Gül.
Keçdik axırıncı sual. Dünyada neçə dənə müxtəlif spor dalları var bilirsən? Futbolda bu arada.
Necə başa düşmədim?
Yəni ki futbol növləri var. Bir Amerikan futbolu var, bir Avropa futbolu var, ne bileyim dünya futbolu var.
Futbol.
Çimerlik futbolu var, başka da futsal var mesela üçün.
Futzal. Aha.
İndiki bakırsan mı, bilirsən mi bunları? He?
Baxdığım ancaq
Var, qum, çimərlik var, futzal var. Belə sonra belə.
Yaxşı. Amerikalıların oynadığı futbol necə adlanır?
Amerikanların oynadığı futbol.
Hələ ki bizim canımız da, iki canımız.
İndi sərf versən sərf olacaq, uduzacaqsınız, bu pulu alacağım.
Telefon.
Telefon hakkınız var, buyurun.
Amerikan futbolu necə adlanır? Amerika futbolu. Hə, yaxşı oldu. Sən. Beyzbol.
Ne dedi?
Beyzbol, Amerika futbolu.
Beyzbol.
Aha.
Kime telefon açtın?
Mən Ceyhuna.
Tezden bir telefon açar mısın benim için? Xahiş edirəm. Mən danışacağım bu sefer. Selamun aleyküm. Danışan İlhan'dı. Canlı pul verilişinin aparıcısı İlhan Ozbay. Ceyhun kardeş.
Eşidirəm qardaşım, eşidirəm.
Kardeşim indi sana bir sual verdi. Roman dedi ki Amerikalılar oynadığı futbol nece adlanır diye bir sual verdi. Düz müdür?
Beyzbol da qardaş.
Sen dedin ki beyzbol.
Ha?
Sana bak bu Amerikalıların bu beyzbolu sana kim öğretti? Bak bu bana çok meraklıdır. Nece?
Peki sen kardeşim, ben söyleyeyim size. Amerika, siz futbol, ne futbol değilsiniz?
Böyle eştirem.
Yani bizim futbol, o adi futbolumuz oynamak
Yok ben soruştum, dedim ki Amerikalıların oynadığı futbol nece adlanır?
Amerika'nın futbolu oynadığı futbol ne adlanır?
Böyle.
Mən beyzbol bilirəm qardaşım.
Beyzbol bilirsen ama sana teessüf olsun ki bunu sana öğretene yani kim dediyse sana bunu bir daha soruş ondan. Çünkü bu beyzbol değil.
Rugby, rugby qardaş, rugby.
Rugby.
Ay sağ ol.
Rugby dedin.
Ha,
Fikirleştin. Ben öyle bir insan değilim ki yani bu normalde bunu kabul etmeyecektim. Ama telefon danışıklığında kontür gitti. Size ziyan verdik. Bunu telafi etmek lazımdı. Kabul edirik. Ben rugby'di. Bir alkış tutun bakayım özünüze. Siz benden artık 1, 2, 3, 4, 5, 25 manat pul aldınız. Devam eylemek istiyorsunuz yoksa burada dayanmak istiyorsunuz?
Yox, burada dayanmaq istəyirəm.
Niye?
Da bəsdir, 25 manat.
Eşidib dayanmaq olar.
İndi bundan sonraki mərhələlərdə hər bir sualın qiyməti 10 manat.
Sualı eşidib dayanmaq olar.
Yox. Sualı eşidib dayanmaq olar mı? Yox öyle şey.
Dayandıraq.
Şansımız var da. Şansımız var da.
Can hakkınız var. Bir tane de kimdense kömek almaq. Pul düzürsanız alacağım.
Amma hardasa dayana bilərik də.
Xeyir. Xeyir.
Dayandırmaq istəyirik.
Dayandırmak isterim.
Bəli, bəli.
Grup lideri. Dayandırdın mı?
Dayandırdım.
Onda bu bak. 5, 10, 15, 20. 25 manat pul sizin artık helal hoşunuzdu. www.facebook.com Shift canlı pul yazsanız verilişimize ait videolara bakabilir, bize olan fikirlerinizi bildirebilirsiniz. Canlı pul.